Galibiyet alamayan Kocaelispor kendi sahasında Galatasaray önünde. Galatasaraylı Mirsad'ın atağında Mirsad ağır kalıyor ve Zeki topu kornere çeliyor. İlk dakikalarda Galatasaray atak, Kocaelispor ilk 15 dakikada rakibini tartıyor. Yusuf. Zeki'den dönen top. Tekrar Yusuf. Erhan, İlyas'ın vuruşundan sonuç alamıyor Galatasaray. 20 bin seyirci var tribünlerde, yaklaşık 10 bini Galatasaray taraftarı. Ceza sahasında bu pozisyondan Mustafa yararlanamıyor Kocaelispor adına. Şimdi İsmail. İlyas. Tekrar İsmail. Semih. Kaleci Rüstem'in büyük hatası. Ortaya çevrilen top Uğur gol pozisyonunda top rakibe çarpıyor ve kornere çıkıyor. Erhan'ın kullandığı köşe vuruşu. Son anda Zeki topu gol çizgisinden çıkarıyor. Ahmet. Ahmet topu kaybediyor ve yerini de kaybediyor. Ani atak. Ahmet'in boşalttığı yerde Ceyhun ceza sahasına giriyor. Ortaya Orhan bu pozisyonu değerlendiremiyor. Bir Galatasaray atağı. Semih. Ahmet Keloğlu korner. Erhan kullanıyor. Raşit kafayı vuruyor ve son topa vuran futbolcu topu kendi ağlarına yolluyor. Tekrar görüyoruz. Erhan'ın, Kocaelisporlu Erhan kendi kalesine 43. dakikada topu yollayınca 1-0 öne geçiyor Galatasaray İzmit İsmet Paşa stadında. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüleri izliyoruz. Bu pozisyondan Ceyhun yararlanamıyor. Kaleci Rüstem, Uğur, Yusuf. İkinci yarıda oyunun kalitesi ve temposu düşüyor. Kocaelispor beraberlik için pek etkili biçimde gidemiyor Galatasaray kalesine. Sahanın başarılı isimlerinden Erhan. 3 oyuncu arasından çıkıyor. Kocaelispor'un geliştirdiği ender ataklardan birinde Ceyhun'un pasıyla Orhan, Simovic, Baturman, Ahmet. Köşe vuruşunu Ahmet Keloğlu kullanıyor. Defanstan dönüyor top. Bu pozisyondan Orhan yine yararlanamıyor. İkinci yarının önemli pozisyonlarından biriydi Kocaelispor adına. Galatasaray ataklarında İlyas offside pozisyonunda. Maçı Kazım Ünlüsoy yönetiyor. Yusuf. Erhan, ona faul yapan futbolcu ikinci yarıda oyuna giren Soner. Ünlüsoy'un kararı serbest vuruş. Maçın 82. dakikası Uğur'un güzel kafa golü Rüstem'in ağlarında. Galatasaray 2, Kocaelispor 0.
Uğur'un bu mevsim Galatasaray'a kazandırdığı 7. gol.